Değerli şiir severler, hepiniz hoş geldiniz. E, tanımayanlar için öncelikle kendimi tanıtayım. Yalova Kültür Turizm Müdürü Ziya Karatekin. E, her ay e, Yalova'da bu dinletileri yapmayı planlıyoruz. İnşallah bugün alacağımız sonuç e, bizi daha da yüreklendirir ve ona göre e, yolumuza daha emin adımlarla gideriz. Ama salonu görmekten ben mutlu oldum. E, şiir soyut bir sanat. Gerçekten e, anlamına ulaşmak e, olabildiğince zor bir sanat. E, bunu isteyen, şiirin çağrısına kulak verip buraya gelen bu kitleyi görmek beni mutlu etti. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Şimdi şöyle e, söze başlamak istiyorum. Tabii çok söze boğmayacağım. Sözün en güzeli şiirdir sonuçta. İsmet Özel'in Erbai'nin başında yazdığı hoş kelimelerle oynayan bir şiir vardı. Diyor ki, yaşamayı bileydim, yazar mıydım hiç şiir? Yaşamaya bileydim, yazar mıydım hiç şiir? Yaşama, ya bileydim, yazar mıydım hiç şiir? Evet, e, gerçekten e, şiir yazan, şiir e, ile uğraşıya gönül vermiş e, insanlarımız e, biraz sanki hayatın akış yönüne ters yürüyen birer Don Kişot gibi belki hayatın karşısında duruyorlar. İyi ki de duruyorlar, hayatı onlar anlamlandırıyor. E, sanayi medeniyetinin getirdiği bu noktada bizi neredeyse e, şiirden uzak yaşayan insanlar haline e, dönüştürüyor. Allah'tan Türkiye'de bu işin e, soluğu e, devam ediyor. E, birçok gelişmiş toplumda e, neredeyse şiir hayatın dışına çıkmış vaziyette. Ben geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Tabii şiir dinletisi deyince biraz aldığımız eğitimden de kaynaklı olarak hemen kronolojik bir sıra aklımıza geliyor. Bu da biraz kronolojik sıraya uygun bir şekilde sanki oluştu. Şöyle bir format yaptık efendim. Öncelikle Yalova'da yaşayan şairlerimiz, şiire gönül vermiş insanlarımız var. Onlar kendi şiirlerini seslendirecekler. E, Merhum şairlerimizi, Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerinde e, bizler e, yine şiire, edebiyata gönül vermiş insanlar seslendirecekler. E, inanıyorum ki sonraki e, şiir programlarımızda e, çok daha geniş bir kadroyla karşınıza çıkacağız şiir okuyanlar olarak. E, şu anda en azından bu işe başlayalım diye karar verdiğimiz arkadaşlarla e, okunacak şiirleri e, bu şekilde onlar üzerinde taksim ettik. Ne yazık ki benim e, bahtıma iki şiir birden seslendirmek düştü. E, artık tahammül edeceksiniz diyeyim. E, çok teşekkür ediyorum şimdiden. Tabii kronolojik sıra deyince e, şiirimizin en önemli üstadlarından, divan şiirinin en önemli üstadlarından Fuzuli. E, Fuzuli'nin bugün de kolay anlaşılabilecek bir şiiriyle programı başlatmak istiyorum. Bu arada e, davetimize, yani programa dahil olup da gelemeyen arkadaşlarımız var. Belki sırada bu anlamda ufak değişiklikler yapabiliriz. Onu şimdiden söylemiş olayım. E, ben ilk şiirle e, kapıyı aralayayım istiyorum. Fuzuli'nin Murabba adlı şiiri. Perişan halin oldum, sormadın hali perişanım. Gamından derde düştüm, kılmadın tedbiri dermanım. Ne dersin, rüzgarım böyle mi geçsin güzel hanım? Gözüm, canım, efendim, sevdiğim, devletli sultanım. Esiri damı aşkın olalı senden vefa görmem. Seni her kanda görsem, ehle de, ehli derde aşina görmem. Vefa ve aşinalık resmini senden reva görmem. Gözüm, canım, efendim, sevdiğim, devletli sultanım. Değer herdem vefasız çerh yayından bana bin ok. Kime şerh eyleyeyim ki mihneti enduhu derdim çok. Sana kaldı mürüvvetim, senden özge hiç kimsem yok. Gözüm, canım, efendim, sevdiğim, devletli sultanım. Gözümden dembedem bağrım ezip yaşım gibi gitme. Seni terk et, seni terk eylemezem çün ben. Beni sen dahi terk etme. İyen her zalim olma, iyen hem zalim olma, ben gibi mazlumu incitme. Gözüm, canım, efendim, sevdiğim, devletli sultanım.
Katı gönlün neden bu zulm ile bidade ragıptır? Güzeller sen gibi olmaz, cefa senden ne vaciptir? Senin tek nazenine nazenin işler münasiptir. Gözüm, canım, efendim, sevdiğim, devletli sultanım. Nazar kılmaz ehli dert gözden akıtan seyle. Yamanlıktır işin uşşak ile yahşı mıdır böyle? Gel Allah'ın seversen bendene cevretme lütfeyle. Gözüm, canım, efendim, sevdiğim, devletli sultanım.